Henüz tam hale çıkmamış Perceptum adlı oyunun demosunu oynuyoruz. Etrafa bakayım da. Ha, okey. Koşma var mı? Var. Oha, çok da sert koşuyoruz ha. Mekanikleri mi öğretiyor bize burada? Visage'in giriş sahnesine göz mü kırptık biz? Niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Hiçbir şey duymuyorum. İncil'den şey mi? Okey. Yo, aç ya aç. Meditasyona mı giriyoruz? Bir şey de fark da yok. Ha. Çıkıyoruz herhalde. Gitti. Tabi. Bir ağlama sesi var. O şey. Kapının yanındayken gözümüzü kapatmamız gerekiyormuş. Okey. Aa, sayfa. Aynısı mı? Ha, gözünü kapat dua et diyormuş ya. Aslında neyse, tiyoyu veriyormuş orada da biz dinlememişiz tabi.
Sadece gözümüz kapalıyken mi biz onu duyabiliyoruz? Taşıma beni bitiriyor. Çocuklar için iyi olacağını düşünmüştüm. Yani bir şehir değil. Yeni bir evde yeni bir başlangıç, sadece devam etmek ama daha da kötüleşiyor. Aklımı kaybediyormuşum gibi hissediyorum. Bu odanın duvarlarının 3 haç bastığımdan emindim. Yemin ederim buraya geldiğimde yaptığım ilk şey buydu. Peki neredeler? Kutularda yok, arabada da yok. Tüh. Çok yakında birisi ağlıyor. Anahtar. Anahtar, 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 anahtar. Hello. Kanka sen ne dinliyorsun ya? Şunu anahtarı al. Odanın içinde mi ona bakmaya çalışacağım. Kesinlikle odanın içinde. Çok da kötü ağlıyorsun. Tabii üzgünsün. Şu oyunlarda kapıları böyle açtırıyorlar. Hiç sevmiyorum olayı. Açalım. Hiçbir şey yok. Bir daha kapatalım. Ha, ben sağ sol yapınca şey oluyor. Adım atıyor. Güzel en azından. Aa, orada bir lamba var lan. Dur. Aha. Bu muydu ya? Ne bu? Dur, okuyamadım. Ne işe yarıyor bu? Aa. Bir dakika. Orada haç yok. No, bir şey oldu. Bir şey geldi. Tam anlamasam da bir şey oldu. Burada haç yok ama var. Bak. Aha.
Tersten mi okuyacağız bunu abi? Kafayı mı yedik biz ya? Dur bekle, denk getiremedim. Mümkün. Silindi mi lan o? Siliniyor gidiyor. Visual bug diye düşünüyorum. Şu kapının arkasında bir şey var mı? Yok. Haç orada, evet. Kapı da açılmıyor. Anahtarı geri alabiliyor mu? Yok. Belki... Ha dur. Şurada bir tane daha haç var kesin. Evet. O zaman mantıken bir tane daha mı haç arayacağız? Burada sadece bir tek bir tablo var. Ona bakalım. Tablo. Şurada varmış. Şurada varmış. Ama dur, denk getiremiyorum ki. Heh. Oh! Oh! Bu haç... Siktir. Ne oluyor oğlum? Hayır.
Hayaller Paris, yaşantı İspanya. Yani daha iyisi. Hayaller Renault, yaşantı Lambo. Yani daha iyisi.
Ne alakası var bu müziğin burayla ya? Dinleyelim. Hiçbir alakası yok. Okey. O zaman diğer haçları da böyle yanlarına yaklaştırıp ters mi çevireceğiz? Bu kapı kilitli hala. Evet, doğru. Evet. Ne açıldı? Bir şey açıldı. Pencere mi ne? Radyo açılma mı olur ya? Beni yorma beni. O zaman bir de bunu ters çevireceğiz. Olacak. Evet. Hayır ya, kapanma dur. Ne oldu lan? Hayda, bu da patladı. Yani kapıya vurduktan sonra şey yapmak lüzumsuz değil miydi sence de kardeş? Aynayı tut ve kullan. El değiştirmek için mi? Ne eli be? Ha böyle de yapılabiliyormuş.
Dur. Dur, aynaya nasıl şey yapacağız? Oha! Ulan her tarafta yazı var ya. Böyle mi? Ha, okey. O neymiş la? Dur. Hı. Geri mi gideceğiz? Bir bakayım ama oraya dur. Yok dur. Şöyle dur. Heh. Hı. Saç mı var? Kapı açık. Nasıl ya? Hızlı mı olmam lazım? Yoksa direkt... Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben neredeyim? Nerede olduğumu görmüyorum. <laughs> Alınır. Erken demo sürümünü denediğiniz için teşekkürler. Bu demo oyunun temel mekaniklerini tanıtmak için oluşturuldu. Şu an Perceptum final sürümü üzerinde çalışıyoruz. Beğendiyseniz oyun istek listenize ekleyinin. Ekledim. Eyvallah. Güzel oyun. Olacak gibi gözüküyor. Mekanikleri falan tatlı. Daha önce bilmiyorum gördük mü ama ben beğendim daha önce. Bireysel olarak benim daha önce görmediğim mekanikler hepsi. Nice.